İlk geldiğimizde burada aday tanıtımıyla birlikte e, buraya geldiğimizde çok coşkulu bir karşılama oldu. E, ben çok heyecanlıydım. Yani e, nasıl olacak? E, ama geldiğimde o heyecanla e, ben de çok heyecanlıydım. E, çok coşkulu bir karşılama vardı. E, o bana çok güç verdi. Yani müthiş güç aldım. E, Dersim zaten bir kadın aday talebi vardı. E, daha önceki programlarda da çok söyledim. Dersim'de bir kadın emeği var. Yani aslında bir kadın şehri. E, bütün yaşam alanlarında kadın var aslında yaşamı döndüren, çeviren. E, burada yerel yönetimlerimizde de kadın başkanlarımız vardı. E, yine e, Edibe arkadaşımız Edibe Şahin bir milletvekili adaylığı olmuştu. altı ay seçilmişti, altı ay yaptı ve o şeyi gasp edildi o, o süreçte yedi Haziran seçimleri. Dolayısıyla kentimize bir kadın emeği var aslında. E, bu kadına yaklaşım biraz e, Reha Hak inancı, Alevilik inancıyla da ilgili yani bir yaklaşımı var. E, o anlamda e, zaten bir kadın talebi de vardı. Bu çok coşkuyla karşılandı. Ben mahalle çalışmalarına falan ilk gittiğimde burada işte kadın büromuz dahil e, seçim bürolarımızı açınca e, orada bile e, çok şey söylendi yani. Hani biz zaten bir kadın aday istiyorduk. Çok yerinde oldu kadın aday. E, bundan çok memnun kent yani kadın adaydan. Şimdi Dersim'in özelinde tabii ki genelle benzeşen bazı problemler olmakla birlikte kendi özgün problemleri var. E, bunlardan bir tanesini sıralamam gerekiyorsa e, Dersim isminin iade edilmesini istiyor. Yani Dersim isminin tekrar kente iade edilmesini arzu ediyor. Yine e, Seyit Rıza ve arkadaşlarının, yoldaşlarının hala mezarları belli değil. E, mezarlarının bulunmasını istiyor. E, e, yine dille ilgili e, neredeyse biliyorsunuz neredeyse değil, e, kaybolan diller arasına girdi. Yaşlılarımız konuşuyor, gençlerimiz ki ben de asimilasyon çocuklarının çocuğuyum. Benim de dilim Kırmançki, Zonama Kırmançki ama e, anlasam da konuşamıyorum. Yani bu konuda bir çabam olacak tabii daha fazla. E, ama kentin biraz şeyi böyle genç kuşak dil konusunda bilmiyor yani e, dili. Dille ilgili bir çalışmanın yürütülmesi gerekiyor kentte. Yani e, daha e, bu tabii şeydir, e, kentin kendi çabası olacak ama bununla ilgili biz çalışma yürüteceğiz ama aynı zamanda mecliste de bir talebimizdir yani. E, ana diller konusunda e, eğitimin verilmesi, hizmetlerin ana dilde verilebilmesi, bu bizim zaten taleplerimizin arasında. Yine inanç konusunda e, bir baskı var yani e, kentimizde. Ziyaretlerimize ilişkin turistik yaklaşım var. Yani bir turistik kent gibi ele alıp ziyaretlerimizi de sanki böyle bir turizmin parçası gibi gösterme var. Bizim hakikatimizdir ziyaretler. Bizim ruhumuzu besleyen, kültürümüzü besleyen, bizi besleyen hakikatlerimizdir. Dolayısıyla böylesine turistik yerler gibi yaklaşılmasını kabul etmiyor halk. Biraz hani tek adam rejiminin yıkılması konusunda ciddi bir şey var. Ee, yaklaşım var. Çünkü insanlar artık diyor ki böyle devam ederse biz yaşayamayız. Yaşayamayacağız. Yani bu tehlikenin ve kendisini ne beklediğinin farkında. E, bu kanalların da açılabileceği umudu var halkımızda. Zaten e, bu böyle yaklaşıyor. E, biraz demokrasi kanallarımız açılırsa hem sorunlarımızı daha iyi ifade etme, hem bu konuda yol ve yöntemi geliştirme konusunda biz e, ittifak olarak zaten varız. Çünkü bizim biliyorsunuz üçüncü yol dediğimiz bir inşa süreci var. Biz yeniden inşa süreci diyoruz. E, demokratikleşme diyoruz. Yani e, Cumhuriyet'in demokratikleştirilmesi daha fazla. Ve bu inşa sürecinde de biz kadınlar bu işin öncüsüyüz Yeşil Sol Parti olarak. E, onu hedefliyoruz. E, inanıyorum ki biz e, kentimizin ruhuna, inancına, kimliğine uygun bu temsiliyeti e, bileşenlerimizle birlikte en güçlü şekilde yapmaya çalışacağız. Halkımızın da beklentisi bu. E, biliyorum ki çok güzel bir sabaha uyanacağız on dördünde.